Kağıthane Belediyesi Çocuk Kütüphanesi'nden hepinize merhabalar. Yine kalbimizdeki masallarla sizlerle birlikteyim. Bugün size her şeyin sırrını merak eden bir delikanlının hikayesini anlatacağım. Hazırsanız masal çemberimizi açalım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar bir delikanlı yaşarmış. Bu delikanlı hayattaki bütün sırları merak edermiş. Merakı o kadar çokmuş ki her şeyi çok merak ettiği için sırların peşine düşermiş. En çok merak ettiği sır da mutluluğun sırrıymış. Mutluluk neymiş? Gerçekten bir insanın bir ömür mutlu olması nasıl mümkünmüş? Bunun sorusunu ararmış. O yüzden de herkesi sorarmış. Mutluluk nedir? Mutluluk nedir? Sence mutluluğun sırrı nedir? Diye tek tek herkese sorarmış. Ama sorduğu hiç kimse ona tam bir cevap veremezmiş. Bu yüzden bizim delikanlı karar vermiş yollara düşmeye. Gitmediği diyarlara gidecek, görmediği insanları görecek ve mutluluğun sırrını arayacak, soracakmış. Öyle ya, arayanlar mutlaka bulanlarmış. Bizim delikanlı düşmüş yollara. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Nice köyler, nice dağlar aşmış, nice çayırlardan geçmiş, nice mevsimler atlatmış. Ve sonunda bir köye varmış. O köyün kahvesinde oturup bir yudum çay içerken, yoldan gelirsin yola gidersin bellidir demişler. Nereden gelir nereye gidersin? Delikanlı demiş ki, ben sırların peşindeyim. Mutluluğun sırrını ararım. Yoldan gelir yola girerek herkese sorarım mutluluğun sırrı nedir diye. Bilir misiniz mutluluğun sırrı nedir? Kahvedeki en yaşlı adam cevap vermiş. Delikanlı, görürüm ki çok uzun yoldan gelmişsin. Lakin bizim söyleyeceğimiz sadece fani bir düşüncedir. O yüzden sana bilgece bir cevap gereklidir ve kalbin o bilgece cevabı almadan mutlu olmayacaktır.
Ondan sana tavsiyem şu köyün tepesindeki yamacı görür müsün? Görürüm. O tepeyi aştın mı bir saray vardır. O sarayda bir bilge kişi vardır. Dünyanın dört bir yanından herkes gelir, derdini anlatır, derman bulmak ister. O bilgeye git, sor sorunu. Mutlaka cevabı ondadır. Delikanlı karar vermiş. Delikanlı karar vermiş ve başlamış o tepeye çıkmaya. Tepe o kadar dikmiş ki, o kadar yorgun düşmüş ki bacaklarını artık hissedemez olmuş. Dili damağı kurumuş susuzluktan ama yine de pes etmemiş. Tepeyi aştıktan sonra bir çayırlık çimenlik bir alan, oh sarayı görmüş, kapıdan girmiş. Nedir derdin diye sormuşlar. Bir sorun vardır. Onu sormaya geldim bilgeye demiş. Buyur demişler. İçeri girer girmez gözlerine şaşırmış. İçeri girer girmez gözlerine inanamamış. Öyle bir kalabalık, öyle bir kalabalık varmış ki herkes buradaymış sanki. Dünyanın dört bir yanından Arabı da varmış, Hintlisi de. Bütün insanlar tek tek sıra olmuş, bilgenin önünde dertlerine derman aramaktalarmış. Nice vakit beklemiş o sıranın en sonunda ve sıra ona gelmiş akşam vakti olduğunda. Bilge sormuş. Yoldan gelir yola gidersin bellidir. Nedir sorun? Efendim ben bunca yolu bunu sormaya geldim size. Mutluluğun sırrı nedir? Söylerim lakin gece olmuştur. Ancak yarın cevabını alırsın benden. Lakin burada konakla. Al şu kaşığı deyip bir kaşık uzatmış. Delikanlı kaşığı almış. Kaşığın üstüne iki damla yağ damlatmış. İşte bu kaşıktaki dam akmadan, işte bu kaşıktaki yağ akmadan bütün damı dolaş, bütün evi dolaş, bahçeyi dolaş, kütüphaneye git, kitapların arasında dolaş. Yarın gel, ben sana mutluluğun sırrını söyleyeyim. Lakin dikkat et. Bu kaşıktaki bir damla yağ düşmesin. Bizim delikanlı dolaşmış. Ertesi sabah olmuş, hemen gelmiş bilgenin yanına. Evlat demiş, gezdi mi dolaştı mı, nasıl buldun sarayı? İyi ağırlayabildik mi seni? Efendim vallahi elimdeki kaşıktaki iki damla yağın düşmemesi için o kadar çok uğraştım ki kaşığa bakmaktan hiçbir yere bakamadım. O yüzden bilmiyorum saray nasıldır. Olur mu evlat demiş. Ben sana boşuna mı gez dolaş dedim. O kaşıktaki yağlar düşmeyecek ama sen dolaşacaksın. Hadi git tekrar bir dolaş. Bu sefer delikanlı elindeki kaşıktaki yağı almış, yine dolaşmaya başlamış. Bahçeye gitmiş, güllere bakmış.
Kütüphaneye gitmiş, bin bir çeşit kitabın olduğunu görmüş, hayrete varmış. Acem halılarını görmüş, tabloları görmüş ve sonra gelmiş bilgenin yanına. Evlat gezdin mi demiş. Gezdim efendim gezdim. Ne çeşit kitabınız vardır. Hele o bahçedeki güller ne tazedir, mis gibi kokar. Acem halıların dokuduğu ellere hayran kaldım. Bin bir güzellik vardır bu sarayda. İşte evlat demiş. İşte güzellikleri görmek böyle mümkün. Bakmak gerekir. Görmenin ötesine geçmek, anlamak gerekir. E peki ne oldu kaşıktaki yağ? Efendim gezerken öyle bir dalmışım ki güzelliğe, kaşıktaki yağ akıvermiş. Mutluluğun sırrını sormuştun ya evlat, sırrı budur. Elindeki o kaşıktaki iki damla yağ akmayacak ama sen yine dünyada gezecek, dolaşacak, seyredeceksin. Şahit olacaksın, eğleneceksin, güleceksin. Lakin sana emanet edilen iki damla yağı akıtmadan gezeceksin. O günden sonra bizim delikanlı mutluluğun sırrının iki damla yağda ve etrafa bakıp seyretmekte, şahit olmakta olduğunu anlamış. Mutluluğun sırrı insanın kalbinde saklı ve içinde olan o nefesteymiş. Kalbin sesi ve nefeste.